Film dilinin temel ögelerinden bir tanesi olan mekan, bütün ögeler kadar önemli. Bugün ama sadece mekandan bahsedeceğiz. Mekan kendiliğinden bir anlatım ögesi olarak kendi aurasına göre, atmosferine göre filme yön veren, filmin algılanmasına yön veren temel etmenlerden bir tanesi. Örneğin bir ayrılık sahnesi çekecekseniz bunu havalimanında çekebilirsiniz, tren istasyonunda çekebilirsiniz. E, ticari taksiyle arkadaşını gönderebilir ayrılık sırasında iki sevgiliden biri. Ama bunun nerede çekileceği filmi düşünerek tasarlanması gerekiyor. Örneğin bir tren istasyonunda çekilecek ayrılık sahnesi, tren istasyonunun aurasından, havasından, background'undan dolayı kendiliğinden çok zengin bir ögedir zaten film diline hizmet eden. O yüzden böyle bir yeri tercih edebilirsiniz. Ee, senarist belki havalimanı yazmıştır. Senaryonun genel bütünlüğünü bozmayacak şekilde onu en iyi nerede anlatabileceksem orada çekme özgürlüğü yönetmenin her zaman var. Senaristin yazdığı bu aşamada çok da önemli değil. O havalimanını yazmış olabilir ama ben istiyorum e, bir tren istasyonunda çekmek, Haydarpaşa Garı'nda çekmek. Önemli olan bunu yaparken mekanın filmin anlatımına nasıl hizmet edeceğini düşünmek. Çünkü seyirciyi kendiliğinden etkileyen bir tren istasyonunda her şey var. Seyircilerin hepsinin bir background'ı var zaten e, tren garıyla ilgili. O yüzden burayı tercih edebilirim. Örneğin e, bir kafeteryanın içini yazmıştır senarist. Ama dışı daha uygunsa senaryoda iç gündüz yazmasının çok bir esprisi yok benim için. E, çıkarsınız, eğer görsel olarak dışarısı daha çok hizmet ediyorsa bana, mekan olarak dışarısını kullanırım. Bu çoğaltılabilir. Hemen hemen her sahne için geçerlidir. Bir mekandan bir mekana gittiğimizi varsayalım. Motosikletle gidebilirsiniz, üstü açık bir arabayla gidebilirsiniz. Daha doğrusu gönderebilirsiniz oyuncuları. Ee, şehirler arası otobüsle gönderebilirsiniz. Trenle gönderebilirsiniz. Bunların içerisinden hangisinin senaryonun doğasına, hikayenin doğasına uygun olduğunu tespit etmek yönetmenin işi olduğu için senaryodaki bu yazılmış olan şeyi de mekanda değiştirebilir.